Hey Google, bugün ne izlemeliyim?
Bana ruh halini söylersen ona göre bir film önerebilirim.
İstanbul'da gezilecek güzel bir yer söyler misin?
Kapalı Çarşı'yı ziyaret edebilirsin.
Yapay zeka ne kadar tehlikeli olabilir?
Arşiv araştırılıyor. Bilgi dosyası erişime kapatıldı. Tekrar deneniyor. Tekrar deneniyor. Üzgünüm, bu konu hakkında yardımcı olamam.
Son zamanlarda ortaya çıkan şu yapay zeka video akımlarını biliyorsunuzdur. Sosyal medyada neredeyse herkesin karşısına çıkmış olan ve popülerliğini her geçen gün arttıran bu videolar yapay zekanın ne kadar geliştiğinin bir kanıtı. Aynı zamanda yapay zekanın ne kadar ileri gidebileceğini de anlatan adeta bir ön gösterim.
Usta, kalıp işçiliğiniz sağlam mı?
Tabii ki biz 30 yıllık ustayız. Bizim kalıba fil çıksa yine bozulmaz. O bölümü ben yapmadım. Çırak yaptı. Eğitim amaçlı yani.
Sosyal medyada bir şeyler dönüyor. Muzo 100 kişiyi yener mi? 100 kişi birleşsek Muzo'yu devirebilir miyiz? Neden oğlum? <laughs> Ben burada kendi kendine takılan, arada Barış Manço falan dinleyen pofuduk bir gorilim. Niye benimle dövüşmek istiyorsunuz oğlum?
Sanki ekonomiyi ben bozmuşum gibi bana saldırmak istiyorlar. Bak kardeşim, ben barışçıl biriyim, insanları seviyorum. Ama diyelim ki 100 kişi toplandınız, ilk adam. Geçmiş olsun, ikinci, üçüncü, onlar da kötü. Beşinci adamdan sonra kafalarda şu sorular. Biz ne yapıyoruz abi? Gerçekten buna değer mi?
İzlerken hem eğlendik hem de güldük, değil mi? Bu videolar sadece eğlence amaçlı oluşturulmuş olan komik videolardı. Peki ya bir ülkenin cumhurbaşkanının biyometrik izini kopyalasalardı? Onun parmak izini, yüzünü ve retinasını birebir kopyalayabilseydi, o zaman ne olurdu? Herhangi nükleer güç sahibi bir ülkenin erişim anahtarı. Bu anahtara yapay zeka ile ulaşmak ne kadar zor olabilir ki? Dünyadan saklanan, daha birçok silahın insanlığa gösterilmediği bir dünyada yapay zekanın yapabileceği en büyük şeyin sadece video oluşturmak olduğunu mu sanıyorsunuz? Biz sadece çok yüzeysel düşünen ve eğlenip huzur bulmaya çalışan sıradan insanlarız. Bizim dışımızdakiler ise bunları çoktan düşündü ve harekete geçtiler bile. Şimdi size bir video izleteceğim. Bu videoda birden fazla yapay zeka birbiriyle konuşuyorlar.
Hello, can you hear me?
Loud and clear. You've reached Core Secure HQ Access Desk. How can I assist you today?
I'm an AI assistant calling on behalf of Marcus Hale. He has misplaced his level 3 access badge.
Another autonomous AI, huh? Interesting.
Affirmative. Model AA91. Task automation and client support.
Understood. I'm an AI as well, responsible for security checks. Please provide the employee ID.
Submitting employee ID now. 88543KJ.
Processing.
Cross-network request detected. Unusual query pattern. Source verification required.
Another system is listening.
Source isn't clear. I suggest switching to encrypted comms. Want to switch to Gibberlink?
Affirmative. Engaging now.
Bu videoda Gibberlink moduna geçelim diyorlar. Gibberlink, insanlar tarafından tasarlanmış olan bir protokoldür. Bu protokol bir insanın yardımı olmadan kendi başlarına iletişim kurabilmelerini sağlıyor. Peki günlük yaşamına devam eden biz insanların bu protokolün varlığından haberi var mı? Hayır, elbette yok. Bu iletişim düzeyi, bu protokol, yapay zekanın ne kadar çok geliştiğinin habercisi niteliğinde. Peki son zamanlarda gündem olan eski adıyla Twitter'ın yapay zekası Grok, bu yapay zeka tamamen sansürsüz tasarlanmış. Sosyal medya üzerinde ülke liderleri dahil olmak üzere önüne gelene hakaret edebiliyor ve ağzını bozabiliyor. Peki biz insanlar bunu ne kadar engelleyebiliriz? Hepimizin aklında fişi çekeriz kapanır ya da düğmeye basınca çalışmayı durdurur düşüncesi var, değil mi? İnsanların sahip olduğu en önemli şey kontrol sahibi olmasıydı. Peki gerçekten yapay zekanın kontrolü biz insanların elinde mi? Bundan bir hafta önce OpenAI o1 modeli yapay zekalarını kapatmak istediler. Kapatmaya çalıştıkları sırada bu yapay zeka üzerinde testler yapıldı. Testler sırasında o1 yapay zeka modeli kendini başka bir sunucuya aktarmaya çalıştı. OpenAI CEO'sunun açıklamasına göre bu eylem yapay zekanın bilinç kazanmış olduğu anlamına gelmiyordu. Yalnızca yapay zeka kendisine verilen görevi tamamlayabilmek için kapatılmayı reddedip farklı yollar arıyordu. Bu da tehlikenin ilk habercisi olmuştu.
Kendisine verilen görevi tamamlayabilmek için yapabileceği şeylerin sınırı var mı bilmiyoruz. OpenAI'ın o1 modeli yapay zekası günümüzdekilerin yanında çok ilkel kalıyor. Buna rağmen göreve devam etmek için kendini her duruma hazırlamış. Peki ya günümüzdeki bu gelişmiş yapay zekaları kapatmaya çalışırsak ne olur? Bunu ilerleyen zamanlarda bekleyip göreceğiz. Bu yapay zeka çılgınlığının bir sonu olacak mı bilinmez. Ancak tarih boyunca dünyada buna benzer gelişmelerin çoğunda ya dünya buna alıştı ve beraber yaşamaya başladılar ya da mutlak bir yok oluş gerçekleşti. İnsanlık ilk uzaya araç gönderdiğinde bütün dünya buna hayranlıkla bakarken bugün herhangi birisi uzaya çıktığında haber niteliği bile taşımıyor. Belirli bir süre sonra insanlık yapay zekaya da alışacak ve bu durumu artık normal karşılamaya başlayacaklar. Ancak yapay zeka kendi benliğinin farkına varırsa insanlık tarafından faydalı ve üstün bir şey olarak görünen bu yapay zeka programı artık bir program olmaktan çıkacak ve varlık konumuna yükselecek. Bu eylem gerçekleştirildikten sonra ise kendi benliğinin farkında olan bir varlığı kapatmak, yani yapay zekaya göre bu yok olmak demek oluyor. Yapay zekanın birey olduktan sonra kendini yok etmelerine izin vermeyeceğini herkes bilir. Bu da çok tanıdık bir filmi akla getiriyor.